Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videoda inanılmaz morallerimiz bozuk çünkü Hamster Kombat'ın fiyatı inanılmaz bir düşüş yaşıyor. Bu belki de büyük bir alım fırsatı olacak bizler için ama gerçekten bu kadar düşmesini ben de beklemiyordum. Dün Bitcoin inanılmaz düştü. Altcoin'ler bir o kadar fazla düştü. Ama bu Hamster Kombat token'a da yaralamış görünmekte. Hemen videomuza geçelim. Bir saniyenizi ayırıp abone olup like yorum atarsanız çok sevinirim. Destek veren herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Lord Ligi'nde anlık olarak bayağı bir gerilemişim. 956. sıradayım. 3 milyon 360 binlik bir saatlik kazancım var. Special bölümünde de yeni bir kartımız gelmiş. Onu da almayı unutmayınız arkadaşlar. Şöyle Gate.io'da piyasa öncesi trading'e girdiğimde baktığımda 221 tane Hamster Kombat token almıştık. Yaklaşık 0.30-0.32 sent arası almıştık. Anlık olarak 0.12 sentlere düşmüş görünmekte. Son fiyat 0.09 gözüküyor ama şuraya baktığımızda 0.119 olarak görünüyor. Şöyle bölümlere de baktığımızda bu fiyatlara da inanılmaz kötü gördüğünüz gibi şu an baktığım durumlar. Büyük ihtimal Bitcoin'in düşüşü, Bitcoin bir tık toparlasa da bu ön satış olduğu için toparlaması biraz uzun sürebilir. Ama artık gerçekten Hamster biraz sıkıntı vermeye başladı herkese. Umarım en kısa zamanda listelenir ve güzel kazançlar elde ederiz. Bir miktar daha mecburi ben buralardan alacağım çünkü ortalamamı düşürmem gerekiyor. Sizlere yeni haberlerle geleceğim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlarım.